Ediyoruz Sayın Başkan'a. İşçinin, emekçinin yanında arkadaşlarımız ücretlerinden memnun. Türkiye'deki birçok yerle kıyasladığımızda biz memnunuz diyorlar. E bize de belediye başkanımıza teşekkür etmek kalıyor. Umur Bey Belediye Başkanı'na teşekkür ediyoruz. Gelibolu Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Suez'in genel müdürlüğündeki ve Çanakkale'deki yöneticilerine de teşekkür ediyoruz. Kulak verdiniz. Emekçinin hakkını veriyorsunuz. E bizler de onlar emeğin yanında olduğu sürece bizler de onların yanındayız. Siyaset yapmıyoruz. Siyasi görüşün ne olursa olsun işçinin yanında olan, emekçinin yanında olanın biz de yanındayız. Bu kadar basit.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Tekrardan bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Hak İş Konfederasyonumuz ve Hizmet İş Sendikamızın Genel Başkanı Sayın Mahmut Arslan'ın selamlarını ilettim. Yanınızda arkadaşlar. Çekinmeyin, korkmayın. Siyasi hiçbir amacı yok. Tek amacımız emeğin karşılığını almak olarak emekçinin insan onuruna yakışır bir hayat sürmesidir. Başka hiçbir derdimiz yok sendika olarak. Genel başkanımızın da başka hiçbir derdi yok. Ondan dolayı mücadelenizde sonuna kadar yanınızdayız. Buradayız, varız. Korkmayın. Bugün bazı arkadaşlarımızın vardiyaları değiştirildi. Tehdit ediliyorlar buraya gelmesinler diye. Onlar da korkmasın. Onların da hakkını savunuyoruz. Bakın görün, günün sonunda taşıyıcı kooperatifi ve yapılan zulme sessiz kalan belediye başkanı tarihte bir nokta bile olamayacak. Ancak sizler emeğin ve alın terinin tarihini yazanlar olacaksınız. Mücadelenizde geri durmak yok. En önde gideceğiz. Çanakkale Şube Başkanımız Sayın Vedat Yılmaz burada. En önde gidiyor. En önde gitti. Çocukları var. Tehdit edildiği de oldu. Vedat bu işlere karışma diyenler de oldu. Başka bir yerden birine ulaşabilir miyim diye telefon açanlar da oldu. Her zamanki tiyatro oynanıyor. Bu işten vazgeçin diye. Başka bir arkadaşımızı arıyorlar. Taşıyıcı kooperatifinde çalışan değil. Arkadaşımız Suez'de verdiği cevabın aynısını veriyor.
İşçilerimizin, kardeşlerimizin hakkını verirsen Sayın Başkan, Çanakkale'li seni seçti. Sen bizim belediye başkanımızsın, seviyoruz seni. Sıkıntı yok. Ama diyor arkadaşlarımızın hakkını vermezsen beni arama, ben yokum diyor. Teşekkür ediyoruz. Böyle durun. Böyle duracağız. En önde sendika başkanımız duracak. Arkasında biz kol kanat geleceğiz arkadaşlar. Yapacağımız bu. Sonunda da başarılı olacağız. Teşekkür ediyorum tekrardan. Emeğinize sahip çıktığınız için. Hukuken sonuç alacağız ama inşallah buna gerek kalmayacak. Bugünkü çağrımıza kulak verecekler ve bu işi çözeceğiz. Bak şurada bir döviz var. Muharrem erkek, seyirci olma, emeğe sahip çık. Bir şey demiyoruz Sayın Başkan. Hakaret yok, küfür yok, tehdit yok. Diyoruz ki seyirci olma, emeğe sahip çık. Bu kadar. Beklentimiz bu. İnşallah çözeceğiz. Yanınızdayız. Hizmet iş yanınızda. Hak iş yanınızda. Konfederasyonun ve sendikamızın genel başkanı Sayın Mahmut Aslan yanınızda. Tüm teşkilatımız yanınızda. Şube başkanımız yanınızda. Komite başkanlarımız yanınızda. Yönetim, denetim, disiplin kurulumuz hepsi yanınızda. Yetmezmiş gibi kardeş işçilerimiz de yanımızda. E bu muzaffer oluruz yani. Bu kadar mücadelenin sonucunda da başarılı olacağımıza canı yürekten inanıyoruz. Muhataplarımız da başarılı olacağımıza inansınlar ve gereğini yapsınlar. Korkmayın. Bakın bedeli neyse öderiz. Neyle ödeyeceksek öderiz. Ama bizim çoluğumuzun çocuğumuzun nafakasına göz dikenlere de bunu kar bırakmayız. Davalarını açarız. Hakimlerimizden, savcılarımızdan gereğini bekleriz. Yapacaklarına da inanıyoruz. Arkadaşlar bak şair ne diyor? Yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne celladın, fırsatçının, fesatçının, hainin, dayan kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile, emek ile, aş ile arkadaşlar. Bu kadar. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederiz.
Dağılmadan bir fotoğraf alabilir miyiz?